Maşallah maşallah maşallah. Aferin kızıma. Arkadaşlar tam huyunu bilmiyorum. Ne olur ne olmaz kendini bize atabilir. Yani yavruları da ilk defa geldim gördüm. Şunu da getirmişler buraya. Meraya koymuşlar. Hani gördüğünüz gibi çok da yavru var. Hepsi de tek renk, tek köpekten almış. Size dediğim gibi arkadaşlar, 3 silahşörlerden bir tanesi, yani 3 kardeş var ya hani köy köy gezip de köpek öldüren köpeklerden bir tanesi geliyor buraya. Dişiyi sahipleniyor. Bütün diğer köpeklerden alıyor yani. Eşleşme hakkına sahip olan tek köpek. Gördüğünüz gibi yavrular da hepsi tek renk. Maşallah hepsine. Arkadaşlar yavru sayısı çok. Hepsini yaşatabileceğini zannetmiyoruz. Önceki doğumu da tam 16 taneymiş. Şu anda 13 tane var. Yani düşünün. Çok doğuruyor. Yaşı geçtikçe tabii ki de sayı yavaş yavaş azaltacaktır. Duruma göre bunlardan bir tane dişi damızlık olarak boyka için alabilirim. Size dediğim gibi civarı köylerden bu hayvanın yavrularını bekleyen çoğu insan var ve söz vermişler. O şekilde onlar da sahiplenecek. Şu anda bilmiyoruz kaç tane erkek kaç tane dişi var. Rahatsız etmek istemiyoruz. Bir de dumanın sağ solu belli olmaz. Ben yabancı olduğum için şey yapabilir. Maşallah bakın arkadaşlar. Çok güzel uzanıyor mesela. Bazı köpekler bu şekilde emziremiyorlar mesela. Yani annelik yönünden çok güzel. Şuraya bakın ya. Aşiret kurmuş. Duman bu şekilde. Arkadaşlar yani bugün 3. gün olması lazım. 3. mü? 2. gün olması lazım. Yavru sayısı çok olmasına rağmen maşallah hepsi de eşitler ve hepsi de yani cüsse olarak da kilo olarak hepsi aynılar. Mesela Duman'ın bu köyden bir tane köpekten almış kızanını zamanında. Başka yere vermişler o köpeklerin yavrularını. Bu köpeğin yavrularını. Devasa bir şey olmuşlar diyorlar.
Ya bir de babaları ya o kadar anım şanım çok yüksek bir köpek olmamasına rağmen şu anda bunların altından gelenler on numara yüksek köpek olmuşlar. Duman'ın karakteri çok güzel arkadaşlar. Yabaniye karşı olsun. Yani çok sert bir hayvan olduğu için civarı köylerde de hep bunu biliyorlar. Namı yürümüş. Duman istedim vermiyorlar. Onlar da tam tersine benden Boyka istiyorlar. Ben de Boyka'yı vermiyorum. Zaten ilk geldiğimiz gece arabaya mazot alacağız. Arkadaşlar yani o istasyondaki bütün köpekler arabanın etrafına toplandılar. Boyka pikabın içinde olduğu için arkada. Ya Boyka deliye döndü orada. Kendini bir zincire vuruyor. Yani koparsa birinin elini alsa var ya, çok sinirliydi zaten o zaman. Arabada geldiği için de. Ondan dolayı da çok da agresifti. Arabalarından insanlar iniyor. Marketten çıkıyorlar. Boyka'nın hep videolarını çektiler. Böyle bir köpek olur mu diyorlar. Yani devasa bir kafası var falan diyorlar. Çenesi var. Yani canlı görmek de lazım. Boyka'nın damızlığı da çok güzel. Bu yavrulardan bir tanesini dişilerden kendime ayırabilirim. Seçeceğim bir tane. Yaşatabilirsek Boyka'ya damızlık olarak yetiştireceğiz arkadaşlar. Gel oğlum gel. Aferin oğlum. Arkadaşlar Boyka'ya yağ sürdüm. Dış görünüşü benim için önemli değil. Onun rahat etmesi önemli. Dün hayvan yabandan geldi. Acayip bir sinek çıkmış arkadaşlar. Sivrisinekler acayip burada. Nehir yatağı olduğu için burada. Efendime söyleyeyim. Balık falan da oluyormuş. Ondan dolayı çok sivrisinek var. Boyka'ya sürdüm. Rahat rahat yattı. Gece oldu. Çok karanlıktı. Video çektim de sadece köpeklerin sesi geliyor. Ayı geldi yine arkadaşlar. Bakın şu anda üzerinde sinek falan yok. Yani bu köpeği rahat da ettirir. Ha benim oğlum. Keşke ayaklarına da biraz süreydim Boyka ya. Arkadaşlar burada domuz da çok varmış. Şu anda gittiğimiz bölge buralarda domuzlar için çok ideal yerlermiş. Burada çok kalıyorlarmış mesela. Dün şu karşılardaydım. Sabaha doğru, ondan sonra arka tarafına geçtik. 6. bölümde zaten izleyen arkadaşlarımız bilir. Mesela bakın şuradaki Buradan pek belli olmuyor. Evlerin oradan baktığımız zaman buralarda bir sırt var arkadaşlar. Akşamüstü böyle baktığımız zaman buradan ayı da geçse, domuz da geçse net bir şekilde görülüyor. Şu çukura doğru, sık alana doğru gelip suya iniyor. Buradan da bakın yoncalar var. Karanlıkta rahat bir şekilde ayılar gidip kendilerini doyurabiliyorlar. Dünen hayvanlar bayağı bir doydular ama şimdi su sıkıntısı var mıydı? Vardı arkadaşlar. Kimi hayvan içemiyor, kimisi iyi kötü içebiliyor. O yüzden bugün böyle geldik. Buralarda yayılsın. Buraların otlağı da güzel. Bazıları arkada kalıyor, gelirler bunlar. Dumanın yavrularını çektim arkadaşlar. Videonun içinde görmüşsünüzdür. Dumanın yavruları hepsi tek kalem. Hepsi tek renk. Hepsinin kiloları da eşit. Yani boyut olarak gerçekten o kadar çok doğurmasına rağmen boyut olarak da çok büyükler arkadaşlar. Maşallahları var yani. Efendime söyleyeyim. Dediğim gibi onlardan bir tane dişilerinden kendime bir tane alabilirim. Yani bu boykayı dumanın bu soyuyla birleştirirsem çok iyi olur. Çünkü yabana da sert arkadaşlar. Yani bizim pek yabanla işimiz olmuyor ama belli de olmaz. Belki önümüzdeki sezon da bu şekilde. Belki buraya geliriz, anlaşabilirsek. Belki başka yerlere gideriz. Ondan dolayı bana böyle yabana sert köpek lazım. Uyanık köpek lazım. Gezebilen köpek lazım. Cesaretli köpek lazım. Bir köpekte cesaret yoksa karakter de yoktur. Köpekte cesaret olacak. Köpek korkudan bir şey yapamıyor. Karakterli diyorlar mesela. Böyle bir algı oluşturmuşlar.
Ondan sonra insanlar yanlışa düşüyor, hataya düşüyor. Getiriyorlar, Allah Allah, bu niye bu hayvana gitmedi? Ancak kolpadan havlayanlar olur, bir şeyler yapanlar olur. Önemli olan icraat yapması mesela. Buralarda şöyle bir domuz sürüsü falan denk getirirsek. Bak yine hareketlendi. İşte böyle arkadaşlar, böyle kalkıyor. Örnek vereyim, bu tarafa doğru gidiyorsak buraları bir kolaçan ediyor, bir tarıyor. Sonra geliyor yanımıza, uzanıyor. Yabanda da uyumuyor. Şöyle yalandan uzanıyor. Kafası havada. Ufaktan gözlerini yummuş şekilde duruyor. Böyle kafayı koyup da yere de uyumuyor. Yani bu kadar da kendini işkence etmesini de istemiyorum yani daha doğrusu. Rahatına basın yeter ki Boyka diyeyim, zaten kurşun gibi yanıma gelir. Bazı hayvanlar burada otlamayı sevmiyorlar. Bakalım bizimkiler otlayacak mı? Şöyle biraz otlasınlar. Aşağı nehre doğru gitsinler. Sularını da alsınlar. Büyük ihtimalle akşama kadar buralardayız. Köye de çok çok yakınız. Yani ben burada bir emir kuluyum. Bana ne derlerse onu yaparım. Mesela dün yukarı götür dediler. Yukarı götürdük. Onlar da farkındalar. Sütte biraz eksilme olmuş. Benim tahminimce. O yüzden sulak bölgeye götürmemi istediler. Biz de bu şekilde buraya getirdik. Boyka! Aferin benim oğluma, gel. Yağını da sürdüm. Biraz çirkin oldun ama hiç değilse rahat edersin oğlum.
Köpek bir hareketlendi arkadaşlar. Bakalım nereye gidecek bu? Burada domuz momuz olabilir. İşin kötü yanı şimdi bulur bulur. Bize taraf getirse o kötü. Aha, koku falan da alıyor. Aha, hareketlendi. Burada bir şey var. Her yerde koku olduğu için köpek acaba ne tarafta olduğunu şaşırıyor bakın. Hah, gördünüz mü? Boyka. Oğlum bana taraf getirme, vallahi bana vururlar bak.
Yanımızda tüfek falan da yok. Sıkıntı olur ha. Buralarda gezmişler belli ki. Köpek alır bize taraf getirirse o kötü. Bunlar da can havliyle tabii ki de şey yaparlar. Ne tarafta hani? Hanimiş oğlum? Bir ara kokusunu bulur gibi yapıyor, ondan sonra kaybediyor. Gel la. Ön tarafa geç gel. Boyka. Hiç kandırmaya da gelmiyor ya. Kendi şeyiyle gidip geliyor. Ayak izlerine falan da denk gelmedim burada. İnekler çok gezmişler ama şimdi işin gerçeği de bu şekilde. İnekler gibi ayakları var. Domuzların da çift çırnakları arkadaşlar. Tam domuzun sevebileceği yerler.